Yemekten sonra film izleyelim mi hep beraber?
Güzel bir aşk filmi olsun ama. Hı hı.
Tamam, bakarız. Behlül, sen hiç film aldın mı buradan?
Yok, almadım.
Behlül'ün kendisi film zaten. Demir yumruğun öfkesi. Ta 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 tam. Affedersin.
Aa, buldum. Bunu seyredelim.
Estaba dormida bajo la luna, tú estabas feliz. Pequeña Remedios, espera que un día yo pueda decirte: te quiero pequeña, te quiero chiquita, preciosa niñita, piccola, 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 pico, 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 piccola niña. El sol en tu frente y en la sonrisa, blanca orquídea, alma paloma, vida alegría, tu canto es consuelo, tu canto es esperanza, tu canto es remedio. Espera que un día yo pueda decirte, te quiero pequeña, chiquita, niñita, preciosa, piccola, pico, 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 la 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 la, la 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 la.
Akşam evde kalmamı ister misin?
Hayır, kalmasan daha iyi olur.
Ben yatıyorum, iyi geceler.
Evet, haklısın.
Sevmedin mi filmi?
Çok uykum var.
Aksi gibi benim de hiç uykum yok bu gece.
Lorenzo'nun istediği gibi Yakılacak.
Sabaha kadar film izleyebilirim burada.
Siz alın ve o nasıl istediyse
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Biz bir dua okutacağız. Sizce sakıncası yoksa tabii.